Selamlar, ne yapıyorsunuz canlarım? Canlarım? Ne bu samimiyet? <laughs> Canlarım derken <laughs> nasılsınız? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Bugün yeni bir videoyla karşınıza geleyim dedim. Ya kızlar biraz daha duygusal mı? Aslında ki bugün ana konumuz bu. Arkadaşlar ister istemez kızlar biraz daha duygusal. Ee, onları anlamak, yani kızları anlamak biraz ciddi anlamda zor. Kızlar her olaya duygusal bakarlar. Yani çoğu şeye duygusal bakarlar. Ee, o yüzden onların iyi niyetini suistimal etmemek gerekir. Ne anlamda iyi, iyi ihtimal... <laughs> Ve çok ciddi de konuşamıyorum ama aslında gerçekten anlam, gerçek anlamda e, kızlar daha duygusal. Her olaya neredeyse duygusal anlamda bakıyorlar. E, bu gayet normal çünkü yaratılışlarında var. Erkeksel erkekler ise biraz daha olaya rasyonel bakıyorlar. Yani bu, bu, bu e, <laughs> konuşamıyorum bugün. Bugün e, çoğunuz kabul etmese veyahut da çoğunuz kabul etse bile olay bu. Erkek biraz daha rasyonel ve gerçekçi. E, kız ise daha çok duygu bağımlı, duyguya odaklı ilişki yürütür. Bu böyle. E, peki kızlar ne tür erkekler sever? Onu da söyleyeyim hemen size. <laughs> Şimdi linç geliyor bana. <laughs> Kızlar biraz daha koruyucu, güçlü. Yani güçlü anlamda söylediğim derken, yani güçlü anlamı şu. E, erkeği hem ciddi fiziksel anlamda güçlü erkek, yakışıklı erkek, aynı zamanda da maddi anlamda güçlü erkek ister. Kızların çoğu şöyle der şimdi. E, biz yani maddi anlamda da kendi ayaklarımızın üzerinde durabiliyoruz. Evet, durabiliyorsunuz. Bunu size zaten kimse duramıyorsunuz demez. Fakat bir erkek seçeceği anda, kızlar bir erkek seçeceği anda maddi anlamda güçlü, manevi anlamda güçlü, aynı zamanda fiziksel anlamda da güçlü erkekleri sever. Çünkü kızlar biraz daha koruyucu erkek, erkek, seküler tarzı bir erkekleri severler. Bu da gayet normal çünkü yaratılışlarında var. Ee, erkekler ise e, daha çok güven odaklı olaya bakarlar. Yani daha çok hani kız tamam, kız hani maddi gelir olmasa bile beni sevsin, bana sahip çıksın, benim olsun ister. Biraz daha kıskançlık daha ön plandadır erkekte. Bu böyledir.
Fakat şimdi tabii seküler erkekten <laughs> kastımız ne mesela? <laughs> Şimdi ben mesela e, seküler erkek güçlü bir erkek. E, dediğim dediğim olacak bir erkek değil. Seküler erkek dediğimiz şey aslında duyguların daha çok ön plana çıktığı değil de, yani erkek duygularını çok belli etmez. Seküler erkekler duygularını çok belli etmez. İçlerinde yaşar. Daha çok olaya rasyonel bakarlar ki bu gayet normal. Hani çoğu erkek de böyle yapar. Ee, şimdi bu tabii ki de sevgisini göstermeyecek anlamına gelmez ilişkide. Tabii ki de sevgisini gösterir. Hmm, öyle. Bir de şu var, ilişkide nasıl güveneceğim? Güvenmek zorundasın. Yani eğer gerçekten seviyorsan ve o kişiye inanıyorsan güvenmek zorundasın. Ha, güvendim işte birkaç defa boşa çıktı. Hepsi yalandı. Bütün duygularımız alt üst oldu. Bütün duygularımı kaybettim. Ee, yani ben de kaybettim. Zamanında ben de aldatıldım. Fakat e, iyi insanlar da var. Hep bu kötü yönden bakmamak gerekiyor. O yüzden güvenli insanlar, iyi insanlar, gerçekten adam gibi seven insanlar da var. Seven erkekler de var, seven kızlar da var. Yani ben tabii ki de kız tarafından aldatıldım. Bütün kızlar böyledir diyemem. Ama bir süre e, tabii ki de güvenim kırılır kızlara karşı. Fakat bu güven bir süre sonra tekrar yerine gelir. Kızlarda da bence aynısı ya. Kızları bilmiyorum ama kızlar da erkekten bir darbe yediğinde erkeklere bir karşı soğur. Yani erkekler hayatımda olmasın, erkeklerden nefret ediyorum der. Çünkü benim de öyle bir zamanım oldu. Sonrasında ise tekrar ama bence duygular tekrar yerine gelir. Her türlü gelir çünkü ihtiyaç duyarız. Hani sevmeye, sevilmeye, hissedilmeye, değerli hissedilmeye ihtiyaç duyarız. O yüzden bir erkek de bir kadın da belli bir zaman geçtikten sonra, kız ve erkekten darbe yedikten sonra şey olur. Tekrar duygular eski haline gelir. O yüzden güvenmek zorundasınız. Ama dediğim gibi kızlar her zaman maddi, manevi, aynı zamanda da güçlü erkekleri severler. Erkekler ise biraz daha e, rasyonel bakar olaya. Yani erkek şeydir. O kız sadece bana, oğlum bugün ayrı bir yakışıklıyım ha. <laughs> O kız sadece benim olsun. Bana güvensin, bana sevgisini hissettirsin, bana duygusunu hissettirsin yeterli. Erkek için bu sadece bu kriter. Yani erkek için şu ön planda değildir. Ee, güçlü olsun. Kız dediğin güçlü olacak abi. Maddi gücü olacak demez. Fakat kız bunu der.
Maddi güçlü, maddi anlamda güçlü olacak. Fiziksel anlamda güçlü olacak. Duygularını çok fazla yoğun yaşamayacak. E, fakat duygusunu da bana gösterecek. Erkek olacak, seküler bir erkek olacak. E, kızların istediği bu. <laughs> Bugünkü video da böyle olsun. Değişik bir video oldu ama izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.